Merhaba, hoş geldin. Portekiz, Avrupa kıtasının güneybatısında İber Yarımadası'nda yer alan bir Avrupa ülkesidir. Hem nüfus hem de yüz ölçümü bakımından Avrupa'nın küçük ülkelerindendir. Bu ülkede günümüzde aşağı yukarı on milyon civarında insan yaşar. Ülkenin resmi dili de Portekizcedir. Portekiz'in nüfusu ne kadar az olsa da bu ülkenin dili olan Portekizce dünyanın en yaygın dilleri arasında yer alıyor. Yaklaşık sekiz milyar insanın yaşadığı dünyada iki yüz elli milyon civarında insan Portekizce konuşuyor. Farklı kıtalarda ve bölgelerde bazı ülkelerin resmi dili Portekizce. Portekizcenin yaygın bir dil olma sebebi ise coğrafi keşiflerin yapıldığı dönemde dünyada yeni yerler ve kıtalar keşfeden, ele geçiren Avrupa ülkelerinden birinin de Portekiz olmasıdır. Portekiz bir zamanlar Güney Amerika, Afrika, Asya ve Okyanusya kıtalarında bazı toprakları kontrol ediyordu. Büyük bir imparatorluk kurmuştu. Günümüzde eski kontrol ettiği topraklarda bağımsız ülkeler kurulmuş olsa da bu ülkelerin resmi dili Portekizce. Peki hangi ülkelerin resmi dili Portekizcedir? Gelin hep birlikte harita üzerinden resmi dili Portekizce olan ülkelere bakalım. İyi seyirler. Portekizce konuşan ülkeler sayı olarak az ve bu ülkelerin de çoğu bilinmeyen küçük ülkelerdir. Portekizce konuşan ülkeler arasında Brezilya hem toprak hem de nüfus bakımından dünyanın en büyük ülkelerinden birisi. Dolayısıyla Brezilya'nın resmi dilinin Portekizce olmasından dolayı Portekiz dünyanın en yaygın dillerinden biridir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.